Bir şey değil mi? İlk defa bu kadar arkadaşım var şu an. O da video için. Bakayım. Tam, tam tamına dört tane arkadaşım var.
Hayır, red orada.
Aziz Gaming, ben.
<laughs>
<laughs> Crownlex. Düz insan.
Ya
Bak tamam.
neyse biz biz ne zaman tavuk yiyoruz?
Aa!
Şimdi iki tavuk geldi diye mi yapıyorsun bunu?
Yaptığı hareketi gördünüz mü? Tamam. Arkadaşlar hoş geldiniz, hoş geldiniz. Nasılsınız, nasılsınız? Ev tokalaş, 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 chicken Horse Studios.
Tokalaş.
Dur, dur, dur! Başlamadık!
Tokalaş, tokalaşma artınca.
Başlamadık! Başlamadık! Tamam dur bir dur bir dur bir dur bir dur dur dur.
Bir dakika.
Vallahi dur. Tamam. Ee, arkadaşlar şimdi e, manhunt yapıyoruz. Ben ben kaçıyorum, siz kovalıyorsunuz. Ben oyunu bitirirken siz de beni engellemeye çalışıyorsunuz. Dünyanın en basit videosuna hoş. Merhaba, videoma hoş geldin. Bu dünyanın en basit videosu. Ben kaçacağım, sen kovalayacaksın. Ben oyunu, ben oyunu bitirmeye çalışacağım, sen beni engelleyeceksin. <laughs>
İki tane.
Aa! Aa!
Saldır oğlum, saldır oğlum.
Yardım, yardım.
Ya koruyun koruyun.
Gel gel tamam
Yardım.
Aa!
sen kaç.
Tamam, bir sıfır, bir sıfır, bir sıfır. Tamam, bir sıfır.
Lan!
Nasıl bir sıfır mı? Öyle değil ki manhunt ama.
Ya başladıysa.
Yok yok dur dur tamam. Siz golem kese durun, ben kader, ben kaçar.
A
Abi!
Oğlum bırakın golemi.
Arkadaşlar ben kovalıyorum. Ben kovalıyorum.
Siz golem mi ki?
Adam kaçıyor.
<laughs>
Hala golem kesiyor Alfa. <chuckles>
Kes kes golem kes. <laughs> Adam golemi öldü.
Ya!
Lan golemi kesince kazanıyorsunuz, söylemedim mi size bunu? Bak, golemi kesince kazanıyordunuz bak. Hadi.
Ha öyle mi? Ha, bir dakika. <chuckles> Gel buraya.
Dur oğlum, benim parkur yeteneklerim yok. Yaşlı adamım. Olmuşsun sen on sekiz yaşında, ben olmuşum otuz yaşında, beni kovalamaya çalışıyorsun. Ne haber? Arkadaşların yok ki.
Aa!
Arkadaşların yok ki. Benim P V P'm daha iyi.
Abi ama ben sana daha fazla vurdum az önce. Gel gel gel.
Ama benim bir... Aa, arkadaşı var.
Hop.
Hayır yok yok bu sen değildin bu.
Crownlex senden beklemezdim ama bak.
Ya siz akraba değil miydiniz?
İşte o yüzden sana vuruyorum.
Aa, bir dakika siz ikiniz mi oldunuz?
Çok mantıklı.
Aa!
Helal Crownlex, helal. Ama akraba akraba.
Hayır.
<laughs> Akraba akrabaya şey ee, pusulayla beni görebiliyorsunuz.
Şey, e, ar- arkana bak arkana.
Pusuladan beni takip edebiliyorsunuz. Ne haber?
Şey ben golemi kestim de oyun bitmedi. Bana bunu verdi bak.
Bakayım.
Bunu sana vereyim.
Lan ne yaptın?
Golemi kestim.
Ben de bir tane kestim.
Ben herkese duyururum. Golemi kesip üzerindeki gülü almış. Golemi üzmüş. Ona da dalın. Voyage'a dalın.
Biz kazanmadık mı? Oğlum dur, hayır yanlış manhunt, yanlış yanlış hayır hayır.
Hayır hayır, Voyage'a dalın. Voyage'a dalın. Voyage'a dalın. Voyage'a dalın. Amaç buydu zaten.
O başka video, o başka video.
Amaç Voyage'a. La Voyage'a dal diyorsunuz. Voyage'a. <laughs>
Ben, ben hiçbir şey anlamadım. Ben sana dalayım en iyisi.
Bir tane odun alayım mı? Bir dakika, bir mola verelim. Bir mola verelim. Bir dakika, bir dakika, bir mola verelim.
Bak bak bak. Tam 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 odunu kırdığında vur.
İzin ver, izin ver. Bir, bir,
Bir dakika, dur. Tam odunu kırdığında vur. Tamam mı?
bir mola verecektik ya. Bir odun kırma molası verecektik ya. Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bir dur.
Hah efendim söyle.
Bak şunu al.
Bir dakika ya, bana
Al onu al. Sorgulama, al onu.
şey diyecektim. Bir şey diyecektim. Artı on sekiz şeyler. Acıktın mı sen? <chuckles>
Yok çok acıkmadım, acıkmadım. Vallahi acıkmadım. Dur bir şunu keseyim. Şunu keseyim ama almayayım.
Tam, tam odunu kırdığında vurayım da. <chuckles>
Yok yapma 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 yapma. Alayım şunu. Bekle bir bekle. Bekle. Sen de şimdi anlaşacağız şimdi. Bir şey yapacağız bekle. Bak bunu koydum ya şimdi.
Beklemek istiyor ama.
Arkadaşlarım da yok zaten.
Baksana bana.
Ee, bir dakika bir dakika. Dur bir dur. Bir dakika bir dakika. Nasıl yapacağız şimdi biliyor musunuz? Senin en sevdiğin şey ne?
Yemek.
Al bunu bir. Tamam. Senin en sevdiğin şey ne?
Baksana bana.
En sevdiğin şey ne bana?
Yemek.
Al şunu.
Ha.
Bir dakika. O adamı kovalamanız lazım.
Oo, yemek aldım abi, bana ne?
Onda da pinti davrandı. Bir tane verdi.
Neyse şöyle gidelim. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videomuzda tabii ki trollümüz var. Müthiş troller yapacağız arkadaşlarımıza. Onları şakalayacağız. Şu an onlar beni arıyor. Onlar beni ararken şöyle onların mesela bu elçi bir döndürelim. Şöyle şu komutu uygulamadığımızda dönecek.
Lan!
Ağa ağaçların tepesine bakın. Ağaçların tepesinde olabilir.
Oğlum ne oluyor? Lag girdi lan. <laughs> Salih beni görüyor musun?
Evet arkandayım. Oo merhaba.
Ah.
Oğlum lag girdi.
Lan niye öldürüyorsun onu?
Oo bir dakika, bir dakika tavuk kestim. Oradan oraya gitmeye <laughs> başladım. Ne oluyor? Neyse dur şurada uyuyayım.
Oğlum lag var galiba.
Ş- şurada bir madendeyim ben de arkadaşlar. Sizin için sıkıntı olur mu?
Ne ara, ne nasıl gittin lan?
Oğlum nasıl gitti?
Bir dakika buradan indi. Bir dakika aynen. Buradan tam buradan indi ya.
Bir maden, bir maden çalışması yapıyorum da.
Arkadaşlar biz bir şeyden saptık gibi birazcık.
<laughs> Siz, siz ne yapıyorsunuz ben anlamadım.
Video gidiyor galiba.
Yok yok yok. Madenden çıkmasını bekliyoruz işte.
Tamam da nerede bir onu bulaydık. <laughs> Adam kayıp.
Tam madenden çıksın buluruz.
Oha, oha armor
O ne?
Aa.
yapmış.
Ne oldu? Ne
Aa
Bir dakika demir zırh
armoru?
gördüm, gel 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 gel, burada burada burada.
yap.
Gel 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 gel.
Aha.
Gel gel.
Bir dakika.
Hop.
Kafası. Aa gözükmüyor ben. Oo.
Ah dur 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 dur.
Ar arkadan vurdu.
Vurma vurma vurma.
Ben bir an demir kafası var sandım.
<laughs> Ne oldu arkadaşlar? Ev mi ev, ev yapıyordunuz siz en son?
Geliyorum geliyorum.
Ah!
Ev yapıyorduk da artık ev yapmayacağım.
Benim de zaten ne evim kaldı ne de hayatım. Kurumuş boğazım bekliyorlar yolcu.
Abi hadi sene koş. Kaçtı ya, acıktım, koşamıyorum da.
<laughs> De yarım kalbim kaldı, kovalıyorum.
Ben geliyorum ben geliyorum ben geliyorum. Nerede? Bir dakika buraya atladı.
Allah.
Buraya atladı. Oo beleş eşya.
<laughs>
Oğlum nerede?
Eyvallah.
Bak arka, arkadaşı orada aşağı düşmüş, beleş eşya diyor, böyle yazıklar olsun ya ben.
Yerde bir sürü eşya vardı.
Komik yapacağım bak.
Yolda telef olduk ya.
Abi nerede? Burada ismi gözüktü.
O bir dakika aşağı atladı.
Abi.
<laughs>
O boğuldu.
O beleş eşya.
<laughs>
Biliyor musun?
İyi misiniz arkadaşlar? Biriniz aşağı düşüyorsunuz, biriniz duvara sıkışıyorsunuz.
Aslında bana da Aa, buğday tohumu al.
Bak işte bana böyle şeyler geldi. Bana gaza getir beni, bak nasıl koşuyorum.
Aa! Bir dakika. Ya beni niye yak...
Aa, lan niye vuruyorsun bana ya? Tohum verdim
Beni
Abi bu adam
diye vuramazsın.
yakıyorsun.
bir anlaşamıyor gibisiniz. İyi misiniz arkadaşlar? Bir anlaşamıyor gibi gördüm sizi.
Bir dakika biz, biz kendimiz birbirimize niye saldırıyoruz ki? Çıkın aşağı indi. Şuraya gitti büyük ihtimalle. Bir dakika hayır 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 hayır. Vur vur. Yarım kaç canım var.
Aha! Aha!
O beleşi. Hayır!
Aha! <laughs> Arka...
Oğlum ne oluyor?
<clears throat> İki arkadaşımıza daha elveda ediyoruz. Üstün chickenholmes yetenekleri ve skill'leriyle beraber. Aa geldi.
Gel buraya.
Bir dakika bu adam neredeydi ki?
Bak adi bir dövüş olması açısından sana şunu atıyorum.
Bak. Kılıcımı ver. Heh, tamam, bunu isteyecektim. Tamam.
Tamam şimdi gidebilirsin.
Dur dur, daha çekmedim kılıcı. Oo iki ve bir, iki ve bir.
<laughs>
Sayılmaz. Tamam öldürdüm ben, gel.
Ee, bir saniye bir saniye bir konuşalım. Arkadaş olabiliriz seninle.
Neyi konuşacağız? Nasıl olacak o?
Aa siz çok gerildiniz çok. Aa, gel, gelirseniz atlarım. Gelirseniz atlarım. Atlarım. Atlarım.
Geldik.
Gelme.
Atlamın.
Hah.
Gel buraya.
<gasps> Bir dakika.
Yüz, yüzme, yüzmeyi
İt beni, it beni Mert, vur vur vur.
Geliyorum geliyorum arkandayım.
bilmiyorum. Yüzmeyi bilmiyorum. Yüzmeyi bilmiyorum. İyi yüzemem ben.
Hayır yüzüyorsun. Geliyorum, kemik kemik böyle.
Uy.
O,
Tak.
Oh.
oha! Oğlum neyle vurdu?
Bir dakika ya.
Beni kovalamayın dedim bak. Bak yüzmeyi bilmiyorum ama vurmayı biliyorum en azından. Bir de arkadaşım yok.
Bu arada. Buraya birebir.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Sevgi, sevgi her şeyi çözer. Al.
O ne?
Gül. O, vallahi sevgi her şeyi çözdü. İşte bu ya. İşte bu arkadaşlar. Sevgi her şeyi çözer.
Ama hala peşindeyim ama bir şey değişmedi.
Tamam, bence biraz daha sevgi bu işi çözer.
Yunus gel bir ya, gel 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 gel.
Hayır! Hayır Yunus ben de alayım. Ben de Yunus, Yunus gel.
<laughs> Gel gel dibindeyim.
Aha aldım.
Oh! Oh, o da hızlandı. Hayır. <laughs> Ya.
Yun, Yunus, Yunuslar tek arkadaşım. Herkes bana saldırmaya çalışıyor. Yunuslar hız veriyor. Gördünüz mü?
Aa, aa vuramadım. Aa.
Ee, Yunuslar neredesiniz? Biz Yunus olduk galiba şu an. Diğer, diğerleri nerede? Ben oyunu bitiriyorum. Oyunu bitirdim.
Bu arada.
Ben, ben Nether'a gidiyorum şu an.
Kaçtı bu arada, Yunus götürdü onu.
O küçük bu küçük o küçük bu küçük. Size ne vereyim size ne vereyim ne vereyim şunu yiyor musun? Oy oy o küçük bu küçük. Bakayım ne yapıyorsunuz? Aha. <laughs> Canım oğlum ya gel seveyim.
Sen yemek, Mert de bizde ee, malzeme. Taş.
Yok biz yatacağız oturacağız burada. Ben Chicken'ı gözlüyorum.
Ha, yok ben kendim yaz.
Ben,
Ben Chicken'ı gözlüyorum. Nerede diye siz uğraşın takılın.
ben tavuklarımı besliyorum. Ne beni gözlüyorsun? Yazıklar olsun ya. Bir tane tavuklarımı besledim, onu da çok gördünüz bana. Ne taraftan gittim?
Bir yerden aşağı indi o.
Şöyle olduğum yeri size tarif edeyim mi? Bak iyilik olsun.
Evet.
Hah söyle.
Yeşillik var.
Tamam.
Yeşil.
Evet.
Hı.
Yazıyorum. Not alıyorum ben beyler bu arada.
Yaz yaz.
Ee, ağaç var. Ağaç. Su var yani. Su olabiliyor bazen.
Tamam.
Tavuk var, inek var. Öyle hayvanlar var
Bu arada beyler
Ben
bir takım.
evi...
buldum, ben buldum. Bizim köyde.
Ee, yok. Değil.
Bizim köyde. Bizim köy Rize.
Sizin köy neresi? Çay.
Çay aynen.
<clears throat> Tamam, o zaman bu videonun kazananına elli üç kilo çay hediye edeceğim.
Çaykolik. Oha.
Niye elli üç?
Rize.
Bize. Tamam, o zaman bu videonun şifresi herkesin nereli olduğu olsun arkadaşlar. Yorumlara nereli olduğunu yazan herkese kalp atacağım.
İzmir otuz beş yoruma yaz- yazacağım.
<laughs> Ya <laughs> ben, ben <laughs> Allah Allah.
At ay otuz bir.
Tamam şöyle şimdi ee, taşımsı bir şeyler var ama ben ne olduğunu anlayamıyorum mesela.
Tamam bu, bu arada ben robot resmini çizdim mekanın. Beni takip edin beyler, ben gidiyorum. Gelen gelsin.
<laughs> Robot resminin o iş öyle çalışmıyor ama.
<laughs>
O taraftan. Robot resmi çizdiğimize göre Mert ne yapıyorsun?
Bir dakika ben havada...
Oyunu, oyunun sırası mı şu an sence? Şakanın sırası mı şu an yani? Adam arıyoruz.
Yalnız ben koymadım bunları. Nasıl havaya... Ya bir daha, bir daha sıkıştım. <laughs> Beni
<laughs> Ha
O.
kurtarsanız da.
gitti.
Oğlum nereye gitti?
Abi dur dur ya.
Kim kırdı o zaman? Kim kırdı?
Gelin Allah aşkına gelin. Bir durun. Çok vakit kaybediyorsunuz şu an. Bak
Bak bu tarafa doğru
Karpuzlarımı
şunu ya.
gitti. Gittiğin yola doğru gitti.
almadım.
Tamam evet.
Arkadaşlar şu an bu için hareket etmesini kısıtlayacağım. Hareket etmesini kısıtlayacağım.
Aa.
Siz devam edin. Lan kesme onları.
Niye kesmeyeyim ya? Sen, sen de tavuktun değil mi?
Kardeşim görmüyor musun?
Sen tavuk yarısısın.
Uf.
Kuş.
Aa,
Lan ya oğlum yine lag girdi ya. Oo bu sunucu ne adam? <laughs> Abi.
<laughs> Sunucu, sunucu lütfen sunucuya laf etmeyelim. Sizde sorun olabilir.
Dur dur tamam.
Abi lag girdi yine ya.
Bloğa takıldım, bloğa devam et.
Bu arada sunucu demişken siz hiç Chicken Network'ı duymuş muydunuz? Hani aynı zamanda ben maden yapıyorum da maden yaparken biraz tartışalım mesela.
Ben duydum ama pek güzel anılarım yok gibi.
Voice sen duydun mu?
Ben yok ama yayında oynayacağım.
Şey...
Chicken Network'te.
Ne, Crownlex sen duydun mu?
E, tabii benim mesaim var orada.
Yakında sıfırlanıyormuş öyle duydum ben.
Nasıl? Ben de ben de öyle duydum. Hem de yeni sezon geliyormuş. Siz,
Oho, ben o zaman yeni sezonda oynarım.
Evet, evet.
siz yeni sezonda oynayacak mısınız?
Bayağı şey de değişiyormuş yani.
Yeni sezonda başlarım ben büyük ihtimalle.
Ben de başlarım. Arkadaşlar siz de başlamanızı çok şiddetle öneriyorum. Açıklamada I P'si var, ben size söyleyeyim.
Yalnız bu arada bizim dikkatimizi mi dağıtmaya çalışıyor?
Estağfurullah canım, öyle şeyleri hiçbir zaman
Bu arada harbi ne yapıyorduk
Benim
yapmamıştım.
lan biz?
dikkatim, benim dikkatim dağıldı. Chicken Holmes S V'ye gidiyorum.
<laughs> Abi dur şimdi değil.
<laughs>
Oğlum robot besliyorlar öyle mi?
Hayır şimdi değil, şimdi ayın on sekizinde Cuma günü, hayır.
Ha cumaymış, geri gel.
Ha tamam geldim.
Ne oluyor oğlum?
Lan ne oldu sana?
Ya, sen mi yaptın?
Ben yapmadım, benim elimde bundan var.
Aa ne oluyor?
Ha, aha.
Oğlum lan.
Ne oldu?
Ne oldu ya?
Lan ne oldu?
Ben bunlara falan mı takılıyorum?
Arkadaşlar kaybet, kaybetmeye hazırlık bahanesi mi yapıyorsunuz?
Ali iyi misin?
Anlamadım şimdi.
Aa! Ya bak voleç yapıyor abi. O geldikten sonra olmaya başladı.
Yo. <laughs> Hayır yanlışlıkla yaptım onu,
Evet evet.
Ya yürü git ya
yemek yiyecek.
Vo- Voleç yapıyor, voleç yapıyor.
Mustafa.
Vallahi bir şey yapıyorsa voley yapıyordur.
Oğlum kim atıyor? Ne oluyor?
Abi ben yanlışlıkla bir tane attım bunlar.
Aa!
Oğlum Vietnam gibi her yerden ok yağıyor.
Oo.
<laughs>
<laughs> Olmaz o.
<laughs>
Vallahi bek bir şey oluyorsa voley yapıyordur, ben size söyleyeyim yani, haberiniz olsun.
Oğlum ben ne yaptım?
Valla ben burada değildim. üç kişi var. O zaman volleştir yani.
Hmm.
Aziz Gaming.
<laughs> O zaman siz gelin.
<laughs> Bir yerde Aziz Gaming var.
O zaman Aziz Gaming yapmıştır.
Bir yerde hangi şey o yapmıştır.
Hey hey.
<laughs> Oğlum
Abi
No to racism.
ok yedim.
Abi be- beleş eşya.
Abi o bir dakika, iskelet mi vardı orada?
Beleş eşya.
neyse ben de ee, şey yapayım. Ee, chat'e bakıyor musunuz? <clears throat>
Buzu kovamıyor.
Aa, lan oğlum Nether'a gidiyor adam.
Ya.
Ya biz biz hala daha bak ne yapıyoruz? Bir dakika, kim ne yapıyor?
Siz ne yapıyorsunuz? Bana özet, özetle geçer misiniz şu an?
Abi ben
Ne
Demir setiniz
kovalıyorum.
yaptınız?
var mı? Demir setiniz var mı?
Kovalıyorum bak kendi ölüyorsun.
Yok. Adam demir set oldu. Ondan sonra bakıyorum adamın elinde karpuz, diğerinde tahta kazma var. Bende hiçbir
<laughs>
Benim evcil pandam var.
şey yok zaten.
Aa bak Evci Panda önemli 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 önemli.
Abi.
Bravo. Daha birbirimizi öldürdük.
Ben chatte bir şey gördüm ama Aphernix was shot by Voyage diyor. Bu Voyage bak çok ok atıyor, haberiniz olsun yani, ben size söyleyeyim.
Abi yanlışlıkla atıyorum ben, eğimim biraz çok iyi, e-sporcuydum eskiden.
Ya ben size söyleyeyim, Voyage'de yani bir şey var yani, bir sıkıntı var, haberiniz olsun.
Kendi kendine gidiyor. Abi inanmayın bu arada. Şu an kandırıyor, vakit kaydı şey yaptırıyor. Kokusunu aldım.
Nasıl?
Tavuk kokuyor.
Yok canım, daha neler.
Buralarda bir yerde.
Ya desene pusuladan baktım diye, Allah Allah adama bak.
Abi lav mav almış.
Ne lavı? Hiç lavım envanterimde bir tane bile lav yok şu an. Bakıyorum envanterime baktım, bir tane lav yok.
Abi yazıyor altta.
Yazıyor yazıyor. Chicken Holmes'un envanterinde lav olduğu yazıyor.
Yazıyorlar.
O burada portal var bu arada.
Ha sen bulmuşsun o zaman, doğru yerde.
Nerede portal var?
Abi bir dakika, o ismini mi gördüm? O oğlum demir set olmuş adam. Ben gittim oraya.
Ee, hiç öyle şeyler olmadım. Hiç öyle şeyler olmadım.
Ben ben bir dakika kalkan yapmadım ben.
Hayır.
Aa!
Oo.
Uuu arkadaş.
Kazmayla dalamam ben bunu.
Gelmeyin. Gelmeyin. <laughs> Gel, gelmeyin, tersim ter, tersim pistir arkadaşlar bak.
Aa! Yarım kalp canım var.
Tersim pistir, haberiniz olsun bak.
Aa lan vurmasın.
<laughs>
<laughs> Abi hayır ya. Tehdit edecektim ben. Racon kesecektim.
Ya. Ne yapıyorsunuz? Sen nereye gidiyorsun? Adam gitti. Adam gitti. Hayır.
Arkadaşlar ben önce
Hayır, tuzak yapacak bana. Ben yine geliyorum. Ben de geliyorum. Beni de al. Abi.
Aa!
Beni de al. Size de bir tavsiye, yatak, yanınıza yatak dolaştırıp spawn pointler alabilirsiniz. Oh! Bu ne? <laughs> Bu tuzak mıydı yoksa? Bir dakika. Bu ne? Kazmam yok.
hendek kazdım, başka bir şey yapamam.
<laughs> Bir tane hendek kazmış. Nether'a gelmeyin arkadaşlar. Hendek var burada.
Oo ben gitmem o zaman.
Ben, ben geliyordum.
Tamam, ben sizin için hendeği düzelttim.
Gelme ya.
Ha, düzelttin mi? Adam ya. İşte bu adam, ben bu yüzden
Aa!
Oh!
aboneyim abi.
Gel buraya. Aa! İki kaç canım kaldı, kaç. Voley kaç.
Arkadaşlar gelin, hendek var. Hendeğe doğru gidelim. <clears throat>
Aa! Oğlum direkt ya hayır ya. Ben azıcık dostluğun var dedim. Adamlığın, insanlığın.
Yanıyor. Ben de Voyage'i izliyorum. Yanan Voyage'i izliyorum şu an. Ve yanan Voyage hayatını kaybetti.
İtemlerini aldım, tamam. Mustafa itemlerini bende kaldı.
Gelmeyin, yakarım kendimi.
Abi tamam o zaman.
Gelmeyin. Gelmeyin, yakarım.
Benzinle mi?
Love tercih ediyorum genellikle.
Ha, detaylarını merak ediyorum da böyle yandan. Aa!
<laughs>
Dur ben set yapıp geleceğim. Ben set yapıp geleceğim. Normal dünyaya döneceksin zaten. Gel, geldiğinde görüşürüz.
Benim silahlarım çok gizlidir. Netherite, ne, Netherite mı? Nether'a gelmenizi çok da tavsiye etmiyorum. <clears throat> Ben Ned ben Nether'a psikolog açıyorum. Gelmek isteyen var mı?
Nedir o, psikolog mu?
Merhaba.
Derdin nedir?
Nereye uzanacağım?
Evet, dinliyorum. Evet, çocukluğunda yaşadığın şeyleri, çocukluğunda ne gördüğünü anlat bana.
Ah, çocukken toprağımı su döktüler. Ve çok kötüydü benim için. Hayatımın en kötü anlarını yaşadım.
O zaman sana bir tane Calpol yazıyorum.
Kalpol. Abi Kalpol mor değil miydi?
Pardon, pardon, pardon. Sen gel, sen gel, sen gel. O saklanma, görüyorum. Gel.
Ah,
Psikolog hoş geldin. Ee, evet, çocukluğunda gördüğün şeyleri söyle bana.
merhaba. Çok kötü şeyler gördüm.
Nasıl mesela? <laughs> Merhabalar. Ee, buyurun, buyurun. Psikolog çıkın.
Ee, ölmeyeceğim değil mi?
Yok yok, zaten biraz kaslı bir abiye benziyorsun sen.
Tamam geldim. Evet.
Evet, çocukluğunuzda ne gördünüz? Şöyle bakayım yandan.
Aa, abone olmayan bir sürü insan gördüm.
<gasps> Ne diyor? Ne diyor?
Aa!
Abone olmayanlar saldırıyor. Arkadaşlar ab- <laughs> çabuk abone olun, çabuk abone olun.
Abone olmayanlar saldırmaya başladı.
Kim vurdu?
Bir dakika gel buraya.
Kim vurdu? Ben vurmadım. Ben vurmadım. Ben vurmadım ki. Ben vurmadım. Ben vurmadım. Şey vurdu. <laughs> Şey, kılıç kalkanı işlemiyormuş.
Aa.
Bunu niye söylemediniz daha önce? Bak burada Minecraft'ta bilenler niye bana söylemedi?
Aa! Hayır, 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 hayır. Su koy! Su koy!
Nether'a su koysanız arkadaşlar, adam yanıyor. Oyunu bitireyim ya. Oyun nasıl bir şeymiş. Bu arada Manhunt'ın isminin nereden geldiğini biliyor muydunuz?
Adam avcısı.
Heh. Sadece adamlar yapabilir ama bunu.
<gasps>
Nereye gittiniz? Tamam, şaka yaptım, şaka yaptım. Gel gel gel, o şey.
Biz maalesef gele oynayamıyoruz.
Şaka.
Görüşürüz. Başka bir videoda görüşürüz.
Şakadan oldu, yalnız kaldım. Yine arkadaşım kalmadı.
Doğru.
Bana menan.
Kurumuş boğazım bekliyorlardı. <laughs> Aa, hoş geldiniz arkadaşlarım. Allah Allah. Chatte ne yazıyor ki ya?
Ha.
Ben nerede?
Beni...
Adam camiye gitti.
Arkadaşlar ben böyle e, koyu tuğlaların olduğu bir yere geldim ama. Aa, bu ne? Ta, na, ne yapıyorsun?
Ha.
<laughs> Nasıl geldin buraya?
Adam yolladım ben.
İzimi kaybettirdim sanmışsın.
Blaze'ini aldım, Blaze'ini aldım. Ben şu an seni öldüremem ama oyunu engelleyebilirim.
Ama şu an bak, şu an senden güçlüyüm. İs- istesem ee, seni burada yok edebilirim. İstesem eşyalarını alabilirim.
Tamam ee yani yani yani.
İstesem...
Ya
Aa!
Demir setle beraber.
hadi ya şimdi yok giden şimdi yok.
Aa, hayır! <laughs> Hayır! O ne?
Tank geldi, tank.
Gel buraya.
Şaka yaptım. Bak siz şakadan anlamıyorsunuz. Bu arada binde bir ihtimal, bir milyonda bir ihtimal olan Wither kafasını düşürdüm bu videoda.
Ah! Oha nasıl?
Nasıl? Aa!
Hayır.
Ee, o zaman bunu böyle yapıyorum. Benden korkun.
Neredesin?
Korkarsın değil mi?
Oo, Wither var burada, Wither var burada.
Wither var bak. <laughs>
Aa!
Tavuk olmaktan daha eğlenceliymiş şu an.
Yiğit'i buldum.
Oğlum o ne? Bir şey binmiş üstüne.
Gel gel.
Beni mi buldunuz? Ben sizi göremiyorum.
Bak bu gerçek mi acaba ama?
Oo, bir dakika. Tamam, keselim hemen bitirelim. Easy peasy.
Şu an yani oyunu bitirmeye gidiyor olabilir. Kılıcı da var. Baksana.
Hmm, o ben değilim.
Olay yerine yakın.
O ben değilim. O ben değilim. Olay o ben değilim. Yok, yanlış.
Nasıl değilsin? Gayet sen Allah.
Bir sıkıntı var.
İskelet.
Ben oyunu bitiriyorum bitiriyorum şu an ejdere vuruyorum arkadaşlar. Ejdere vuruyorum. Ejdere vuruyorum.
Oha, o zaman bu o değilmiş.
Ejdere vuruyorum şu an.
Bir dakika, ejdere vuruyorsa biz
Yanlış geldiniz be.
Aa!
çıkalım oyundan. Ya ben ne oluyor oğlum? Çıkamıyorum. Bir, bir çıkıyorum.
Ne, ne oldu? <laughs>
Aa! Hayır.
<laughs> Ne yapıyorsunuz siz? Yok abi, manhunt falan yok.
Ya gerçekten değil mi Voyage ya, takım arkadaşlarına dön bir bak istedim yani.
Yok abi yok.
Şurada ben biraz <clears throat> oyunu bitirmek için gerekli olan eşyalarımı toplayayım.
Lanetli tavuk.
Ee, ama bunlar çok sinirli. Bunlar çok sinirli. Çok sinirliler.
Beyler artık bir plan yapmamız lazım. Yani böyle olmuyor.
Bir plan yapın bakalım. Şöyle. Arkadaşlar sizi buralarda ben sizi buralarda ben göremiyorum.
Yok patron abi.
Ben de seni zirvede göremiyorum.
Kardeşim.
Ya Voyage'im yardım et bari, ne yapalım? Sen, ha, senin takım arkadaşlarından bir şey olmayacak.
Tamam ya valla ben zaten seni öldüremeyeceğim. Ben şey yapalım ya.
Al abi bunları.
Bir dakika, runner'a mı geçti Wollech?
Aa tamam, teşekkür ederim ya. Ya yok ya ben öldüremeyeceğim hani, anladın mı?
<clears throat>
Bari yardım edeyim birazcık.
Hani gelmiş bana çıplak böyle şekilde öyle bakıyor yani.
Hı.
Anladın mı?
Bak mı?
Aa, bitti zaten benim serüven bu kadar.
<laughs> Bitti bu kadar. on saniyelik takım arkadaşı olduk. Bu kadar bitti. Ee, şey sizin için bir sıkıntı var.
Sadece aboneler.
<clears throat> Bu sıkıntıyı size söyleyeyim mi?
Hı.
Ben normal dünyaya döndüm.
Nasıl?
Ne ara oğlum?
Al.
Abi ben sana...
Bir dakika, Enderman'ler.
Sunucuda lag mı var?
Enderman, Enderman'leri mi ne ara kestim? Aa burada nasıl?
Tamam tamam
Evet.
Burada bekliyormuş.
tamam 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 tamam.
Burada bekliyormuş. Nasıl tamam? Nasıl tamam? Nasıl tamam? Haneme yazdım. Bir.
Benim bu yüzüncü ölüş falan zaten.
<laughs> Kendime bir arkadaş buldum da burada ben.
Beni de alın.
Ne kadar iyi bir arkadaş. Bugucuk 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 bugucuk. Ee. Hmm.
Saldırın!
Aa!
Koş!
Hayır, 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 hayır.
Koş!
Ne yapıyorsunuz?
Koş saldır!
Busla busla koş.
<laughs> Ne yapıyorsunuz? Ya bir de biraz güçlü olmuşsunuz ben. Ee, şey, aşağı gelsenize.
Vurmaya gidiyorum. Aa!
Oğlum.
<laughs>
<laughs>
Hepsi çalkalana çalkalana geliyor. Hop, tamam, en azından
Ben kovalıyorum orada, bir kalbim var ha.
<laughs>
Hayır hayır iyisin
Umarım.
bir kalbim var.
iyisin. Hayır.
Bunu söylediğin iyi oldu.
Bunu söylememen
<laughs>
Niye verdin adama?
lazım.
Bir kalbin varsa bunu söylediğin iyi oldu.
<laughs> Arkadaşlar hep böyle detaylar verin ama, tamam mı?
Ya buraya. Ya buraya benim de bir kalbim var. Saldırsana bana ha.
Yok yok ee, sen yok, bir kalbin yoktur senin.
Var var evet evet. Şaka yapmıyorum, gerçek.
Haha, öldürdüm.
Asla bırakmıyor peşimi. Asla bırakmıyor. Vay, sen şakamatik bir insansın ve şakadan anlarsın bak.
Yani.
Yani bu da demek oluyor ki sana şakalarımı şey yap. <clears throat> Anla.
Ben yaklaşıyorum. Çok az kaldı bu arada.
Oğlum.
Ne oldu, neredesin, göremiyorum seni.
Nerede?
Neredesin, göremiyorum seni.
Mert. Mert lan ya oğlum ne oluyor?
Bir dakika, sen teleport mu
Alo.
Y- yine mi
atıyor?
Oğlum ben yapmadım ya.
sunucu ya? <laughs> Oğlum sen, sen nasıl duvara sıkıştın
Yo yo sunucuda bir şey yok.
Oğlum niye?
yine?
Ne oldu? Lag mı var?
Eşyalarını aldım bu arada. Wollech'in. Bir dakika.
Ufak bir de troll yaptım arkadaşlar. <laughs>
Ben çok yukarılardayım ama.
Voleç yapıyor, voleç.
Abi hayır.
Voleç yapıyor. Vallahi bak siz takım arkadaşı olduğunuzda ben anlamadım. Voleç video mu çekiyorsun yoksa?
Mustafa yalan söyle bak, ortalıkta da
<laughs>
Ah.
gözükmüyorsun.
Bir şey diyeceğim.
Ya oğlum video
Neredesin oğlum o zaman?
Vole, voley, voleç, voleç video çekiyor bu arada.
çektim anladı ya. <laughs> Yiğit.
He,
Ee, yukarı bak. Ben geldim.
hayır.
Şu ilk görüşte niye benden kaçıyor şimdi?
Dur.
Bu sana nasıl bir zarar? Ben bir toprağım ve sana nasıl zarar verebilirim yani?
Şimdi bak psiko...
Ha, psikolojik bir zarar verebilirim ama istersen.
Evet.
Eşekli bir çocuk vurdu sana.
O zarar veremez. O zarar veremez ancak biz bu zarar verebiliriz. Gel buraya.
Belki konuşarak çözeceğiz.
Hayır ya, hayır ya. Belki belki konuşacaktık.
Manhunt'ı chill hunt yapabiliriz.
Belki konuşacaktık. Mesela bir şey yapacaktık. Mesela ejderi aynı anda öldürelim diyecektik.
<laughs> Abi adam yüksekten düşerek öldü
Lan. <laughs> Oo.
Adam yüksekten
ya.
Oh oh.
düştü zaten.
Ya şimdi bir dakika, o, olabilir öyle şeyler.
Enayi seti.
Niye gülüyorsunuz ki?
Tamam, bedava setim oldu. Artık güçlüyüm.
Şimdi arkadaşlar bir, iki, üç. Aa, eşek yanıyor. Eşek yanıyor.
Eşek öyle.
Hayır eşek.
Hayır. Hayır. Hayır ya.
Abi dur, şu an her şey iptal.
Daha çok
Eşek.
Her şey iptal.
sinirlendim. Daha çok sinirlendim.
Video iptal. Video iptal. Her şey iptal.
Ben tek kovalıyorum değil mi?
Yo, arkandayım şu an.
Arkadaşlar neredesiniz? Gelin artık.
Geliyorum, geliyorum, arkandayım.
Vallahi arkamda bir tane Aziz Gaming, bir tane kuş, bir tane de Çiki X var.
Ee, şey merhaba, kimden kaçıyoruz?
Şimdi bir dakika, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bir gel, bir gel, bir gel, bir gel bir. Bir şey yapmamız lazım şu an, onu fark ettiniz mi bilmiyorum ama bir bakalım, bir bakalım. Ee, şurasıymış.
Oo.
Tamam devam.
Tamam.
Hadi gel buraya.
Neye geleyim? Arkadaşlar aşağıda deniz yok. Aşağıda deniz yok. Aşağıda deniz yok.
Aa!
<laughs> Ne haber? Kuş.
Hayır hayır hayır. Hayır.
Oh!
Hayır hayır.
Ben de. Ben, ben de bunu.
Arkasıyım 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 arkasıyım.
Hayır.
At aşağı, at aşağı, hadi yaparsınız.
Atamıyorum, ölüyorum.
O...
Hadi.
Hayır hayır, göz vardı, göz alacaktım.
Hala öldüremediniz mi? Hadi Aziz Gaming. Hadi yaparsın.
Gö- göze aldım kaçıyorum ben. Göze aldım kaçıyorum.
Eskileri hatırla.
Tamam Aziz Gaming, Aziz Gaming'den kaçtım.
Abi eskiden de eskiden.
Eskiden de Aziz Gaming beni alabilir, o yüzden kaçtım. Şimdi bir dakika bir şey diyeceğim. Şuna bir bineyim, tamam mı? <laughs> Bir dakika, hayır hayır. Hayır, ne yapıyorsun? Hayır. Bir sıkıntı var.
Tamam iner misin?
<laughs> Hayır, iner misin?
Bir problemimiz.
Bak Beşiktaş iskelesine bırakıyorum seni, tamam mı? Bak Beşiktaş iskelesi son durak. Tamam, Beşiktaş'ı beğenmedin.
Aa,
Tamam. Başka Üsküdar iskelesine gidiyoruz. Üsküdar'a. Arkadan bir tane de geliyor.
Üsküdar yolcusu kalmasın.
Üsküdar
Diğer iskeleye gel.
Dur, dur beni alma.
iskelesindeyiz. Gel. Abi adam inmiyor. <laughs> Adam inmiyor, ben de geliyor.
Üsküdar yolcusu.
Gel.
Bu oyunda bir bug var. Bak şimdi.
Öndeki tavuğu tar- takip et.
Bu oyunda nasıl bir bug var biliyor musun? Şöyle gelip şöyle biraz döndüğünde sana bir şey yapacak.
Aa,
Oyundaki bug o bug. Arkadaşlar havaya fırlattım onu, havaya fırlattım bak orada. <laughs>
ben eğlendim herhalde.
Ne oldu? Ah!
İhanet edersen
Ah!
Aa, köy bulduk.
Ben son durağa geldim. Son durağa... Köy bulmadın, köy buldum.
Five minutes later.
Abi adam oyunu bitiriyor. Şu pusulayı takip edin ne olur artık.
adam oyunu bitirme şeyiyle demir kazmayı aynı anda yap.
Aa bir dakika. Siz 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 pusulayı görebiliyorsunuz.
Aynen burada aşağıda aşağıda.
Benim yerimi görebiliyorsunuz. Hayır ya. Arkadaşlar <laughs> ente değilim, gelmeyin buraya.
Kaç geri geri.
Burası şey. Ee, ne burası? Ne, Nether'dayım ben. Portaldan girin.
Yeter artık ya.
Nether portalına giren arkadaşlarınızı etiketlemeyi unutmayın bak.
Aha göz ajanı aldım, ben de geldim.
Sen de mi geldin? Lan ha hepsi geldi. Arkadaşlar tamam, anlaşabiliriz, anlaşabiliriz, anlaşabiliriz.
Koş koş. Nerede bu oda? Odayı bulun.
Aa ben üstten üstten gireyim dedim.
<laughs> Valeçim bir sıkıntı oldu yalnız, değil mi? Bak blok kırma sesleri geliyor, blok, blok kırma sesleri geliyor.
Ya yanlış hesaplamalarımda yanlışlık olmuş birazcık.
Ben burada silverfish'lerle savaşıyorum. Bunlar niye bitmiyor?
Aha görüyorum ismini. Görüyorum ismini. Gelin beyler buradan.
Görme, görme, görme. Görmeyin. Ben gidiyorum, ben gidiyorum.
Aa burada. Burada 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 burada. Buldum buldum. Aa gel buraya. Gel. Aa hayır hayır hayır.
Ah.
Hayır. Ya hayır ya.
Ee, yo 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 ben burada yokum.
Hop!
Wollech neredesin? Hadi beraber gidelim.
Dur şimdi geldim ya.
Mustafa gel artık, toplanmamız lazım bak.
Geldim geldim sakin olun.
Ne oldu arkadaşlar? End'e gelmiyor musunuz yoksa?
Ya aynı anda geleceğiz. Bir dur ya. Plan yapıyoruz burada.
Abi dur şimdi bana bir şey birkaç bir şey aç sen.
Büyümüşler de plan yapıyorlar.
Al bunları.
Ay, şöyle bir ejderi keseyim bari ben de. Ne yapayım? Ay, buraya et met geliyor
Hadi hadi Wollech hadi.
Oğlum
ama.
Tamam tamam.
koş.
Buraya niye et geliyor?
Hadi hadi gidiyoruz.
Gelmiyor musunuz ya siz? Ben anlamadım şimdi.
Geliyoruz şimdi, bekle sen.
Tamam herkes set galiba.
Çok güzel bir sürprizle geliyoruz.
üç tane de tavuk dişi hem de. Parantez içinde dişi.
Parantez içinde o önemli.
<laughs> Benim dişi tavuklarla kandırabileceğinizi sanıyorsunuz. Doğru düşünüyorsunuz.
Hadi
Atla!
Let's go.
atlıyoruz.
Lan.
Bir dakika tavuklar gelmedi, ben ittiriyorum.
Hayır.
Ya hayır ya. Hayır. Hayır.
Ne oluyor?
Ne oldu?
Hayır.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Aa.
<laughs>
Aa, hayır, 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 hayır.
Aa.
Arkadaşlar ufak tefek şakalar yaptım.
Aa!
Alınmamışsınızdır herhalde. Alınmadınız mı? Ya, ya arkadaşlar ufak bir şaka yaptım. Onlar da alınıyor hemen şuna. Bak şuna mı alındın yani?
Oğlum Stronghold'daki yatağı kırdınız mı?
Çok.
Ne yaptınız?
Yoksa bir dakika, yatak kırıldı ve gelemiyor musunuz yoksa buraya?
Abi hayır.
Neyse Voleç'im gelebiliyorsan gel yani.
Yakın tamam.
Geleceğim geleceğim ama bana şey yapma ya. Alınacağım şakalar yapma yani.
Ya belki belki biraz alınabilirsin. Bana öyle bakmayın arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz?
Hadi yol yap artık, hızlı yap.
Ya ben Bedwars değilim. Hayır.
Ejderhaya saldırıyor mu o? Ya bu ne? Herkes ölüyor.
Can, canı azalmıyor şu an, canı full.
Dünyadan aşağı düşüyor. Havada, havaya uçuyor. Bu ne ya? Chicken nerede?
Biz öldürelim ejderhayı. Biz kazanalım.
Baba çıkıyor çıkıyor yukarı çıkıyor.
Bu adam çok sinirli, ne yapacağım?
Yumruk at. Vur.
Anlaşabiliriz, anlaşabiliriz.
Vur. Vur.
Bak gel, bekle, bekle, bekle. Sana e, şey...
Oo!
Tamam, tamam. Hadi bakalım. Hadi arka, arkadaş arkadaş takılın.
Oo! Oley be, arkadaşım oldu sonunda.
Ne verdi ya?
Bir, bir çimenle çimeni çok rahat kandırabilirsin.
Ondan sonra dedim ki hani böyle böyle yapamazsın ama bu olaylar böyle işlemez dedim. Ya ne yapıyorsun ya? Yarın sinemaya gitsek mi?
Merhaba, ne haber? Ee, ne haber? Sen nasılsın? Az önce terk edildim.
<laughs>
A few minutes later.
Allah Allah. Bir, bir dakika, arkadaşlarım nereye gitti? Ee, bir eksiklik var ama burada. Aa, ya tavuğu ne yapıyorsun? Bırak, tavuğu bırak. Bak.
Hayır hayır hayır. O hayır bir dakika, nereden konuşuyorsun sen? O tavuk değil ya, arkadaşım o benim.
Ben biraz tepedeyim, sesim geliyor mu?
Ben burada bile değilim ki.
Oğlum ne yaptınız ona? Lan Ejder'e niye böyle bir şey yaptınız? Ejder'e ulaşmayı zor bir hale getiren bu arkadaşı ben kınıyorum bu arada.
Ya.
Kırayım mı onları?
Hadi git, git ejderhayı kes hadi.
Keserim. Ne var?
Oha! Rolex ne yapıyorsun?
Keserim.
Mert şu arkadaşlarını tutar mısın? Mert şunları tut.
Beyler, beyler, beyler sakin olun lütfen.
Kesemeyeceğimi mi düşündün? Kesiyorum. Hop. Hop. Arkadaşlar bu arada farkında mısınız bilmiyorum ama ben yeniyorum şu an. Ne oldu?
Aa, ne? Ne? Ne?
Nasıl?
Tebrikler arkadaşlar.
Ben de ben de öldüm. Nasıl yaptın?
Let's go!
Oh, oh ben almışım lan.
Nasıl yaptın?
<laughs> Ben almışım.
Let's go!
Yes. <laughs>
Bir dakika ama bir dakika. O vurdu. Sen nasıl öldürdün?
Nasıl yaptın bunu?
Abi yetenek.
Nasıl? Hile var.
Arkadan senin tam arkandaydım, beni hiç görmedin.
Hile var. Hile var. Hile var. Hile var. Arkadaşlar bu videonun kazananı benim.
E o zaman teknik olarak biz mi kazandık?
Bu videonun kazananı benim. Neden? Çünkü biliyor musun arkadaşlar ben sizi trollüyordum. Voyage'le anlaşmıştım. Voyage de bendendi. Bu yüzden biz kazandık.
Ne?
Ya.
Ya belliydi bu arada Volley içinde senden oldu.
<laughs> Ya.
O ışınlandığında fark ettim ben bu arada.
Abi hayır, öyle bir şey yok. <laughs> Öyle bir şey yok, hayır.
Öyle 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 ben Voyage'le anlaştım. Evet evet beraber trollüyorduk sizi. Bu yüzden biz kazandık.
Hayır hayır, öyle olma.
Evet Voyage şimdi benim takımımdan olduğu için
İnanmayın.
Belliydi ya.
Ejder'e o vurdu. O yüzden biz kazandık arkadaşlar.
Abi hayır, öyle bir şey yok.
Basit bir videoydu. Böylece Manhunt'ta da ben kazanmış oldum arkadaşlar. Şöyle bakayım.
Bir dakika bir dakika.
Abi biz kazandık.
Ay.
Çay, çayı kim aldı o zaman?
Voyage hepinize çay alacak yani bu video sonunda. Evet arkadaşlar bu videoda da e, Voyage'in bu Voyage'in tam dört kişiye elli üç kilo çay borcu var arkadaşlar.
Aa gitti ısmarlama maki kaçtı.
Siz de yorumlarda Voyage'e elli üç kilo çay borcunu vermesi hakkında yorumlar yapabilirsiniz. O zaman hepinize şöyle tokalaşalım. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Güzel bir videoydu bence. Değil mi? Elime sağlık mı?
Ama vurmasan canım acıyor. Hani ama canım acıyor yani vurmasan ama vurmasan yani canım acıyor.
Bana vurmazsın değil mi? İkimiz de kuşuz.
Sen nasıl kuşsun ya? Bu nasıl kuş?
Ben bir, bir tık farklıyım ya. Tarih öncesi falan hani.
Anlaşırız ya seninle. Tamam o zaman.
Alto.
Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atıp videoyu paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ben kaçtım.